Hele karşı karşı karşı.
Boştur çekin. Can yakıyor belediye.
Ehl-i Beyti Keremullah. Şefaat kıl ya Resulullah. Şefaat kıl ya Resulullah. Şefaat kıl ya Resulullah. Vakitlerimiz hayrola, hayır kapıları açıla, şerler defolunu üzerimizde eksik etme ya Rabbi. Yakıcı ahiret gününde şehitler serdarı İmam Hüseyin ve onunla birlikte şehadete bizlere ulaştır Allah'ım. Allah'ım cümlemizi ve cümle ehli
Bihi ecmain. Ya Rabbi, affını, lütfunu, keremini ümid ederek ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz, dualarımızı kabul eyle. Hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı affeyle. Geçmişlerimize, şehitlerimize, gazilerimize rahmetinle muamele eyle. Birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi, düzenimizi fazla eyle. Ya Rab, Kerbela'nın yıl dönümündeyiz. Kerbela'da şehit olan Hazreti Hüseyin Efendimiz ve Ehli Beyt mensubu 72 şehidimize ve tüm şehitlerimize rahmetin devam eyle. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Öncelikle Muharrem ayında tutulan oruçlar kabul olsun diye dua ediyoruz. Aşure günümüz mübarek olsun diyoruz. Bugün şu anda özel idaremizce yaptırdığımız mobil mutfağı kullanarak aşure dağıtıyoruz. Hem 2020'deki deprem hem 2023'teki 6 Şubat depremi bizim çeşitli eksiklerimizi ortaya çıkarmıştı. Bunlardan birisi de şu anda arkada gördüğümüz 5000 kişiye kadar yemek hazırlama kapasitesi olan mobil mutfak İl Özel İdaresi'nce hazırlandı. İnşallah Allah her zaman bu şekilde güzel işlerde kullandırtmayı nasip etsin diyoruz. Bu vesileyle ilimize hem tanıtımını yapıyoruz. Tıpkı depremlerde tüm halkımızın, tüm Türkiye'nin, ülkemizdeki her ferdin birleştiği gibi Aşure gününde de bu birleşmeye vesile olsun dedik hizmetimiz. Allah tutulan duaları, tutulan oruçları, edilen duaları kabul etsin. Aşuremiz, Muharrem ayımız mübarek olsun diyorum. Evet. Arkadaşlar nasıl tırımız? Elazığ'a yakıştı değil mi?
Başkanım ben böyle gireyim. Başkanım müsaadeniz. Oğlum ayna var karşıda ya. Aptal gölgesi oluyor.
Dede, buyurun başkan. Ben de vereceğim. Ha sen de gel. Buyur bakalım.
Ben de vereceğim. Bir tanesi alsın, kim alırsa.
O zaman biz çıkarsak.